Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şahane bir tırtıllı kurabiye tarifini vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi şöyle oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram tereyağım var. Üzerine yarım bardak sıvı yağ ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, şöyle bir paket vanilin ekliyorum üstüne. Çok az malzemeli ve çok güzel bir kurabiye olacak. Şöyle iki buçuk üç bardağa yakın da unumuz var. Öncelikle bu malzemeleri biraz karıştıralım. Ve tereyağım oda sıcaklığında olduğu için şöyle çok güzel rahat karışıyor. Evet, şimdi artık unumu ekliyorum. Şöyle önce bir yarısını ekleyeyim. Bir paket kabartma tozu. Şimdi iyice karıştırayım. Evet, unumun diğer yarısını da ekliyorum. Şöyle artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, şu şekilde yumuşacık bir hamur oluyor. Tam olarak üç bardak un ekledim. Tam malzeme listesini videonun altına ekleyeceğim. Açıklama kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, şimdi artık kurabiyelerime şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, ben biraz tırtıllı kurabiye yaptım. Şöyle bir aparatım var. Şöyle içine hamur dolduruyorum. Şöyle öncelikle dik tutarak bastırıyorum.
Şu şekilde kurabiyelerim çıkıyor. Evet, öncelikle dik, dik tutarak bastırıyorum. Yoksa direkt çeksem çok ince gelecekler. Evet, şu şekilde çok güzel kurabiyeler olacak. Evet. Evet, her defasında hamur dolduruyorum. Önce, öncelikle bastırarak evet, şöyle dik tutup bastırarak şu şekilde şöyle tırtıllı kurabiyelerim ortaya çıkıyor. İki tepsi çıkacaktır. Çok bereketli bir hamur. İnanılmaz lezzetli bir kurabiye oluyor. Evet, bir tepsim hazır. Ben diğer tepsime geçeceğim. Evet, şu şekilde daha rahat yerleştirmek için şöyle öncelikle yaptım. Sonra tepsimi alıyorum. Şimdi, ve şimdi ben bu tepsimi yüz seksen derecedeki ısıttığım fırınıma atacağım. Diğer tepsimi hazırlamaya başlayacağım. Evet, ikinci tepsimi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk tepsim çıktı fırından. Şimdi ikinci tepsimi atacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim bitti. Şöyle çok güzel kurabiyeler oldu. Hem çok bereketli bir tarif. Şöyle inanılmaz güzel, lezzetli, ağza dağılan bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şöyle hemen kırılan, ağızda dağılan bir tarif, mutlaka deneyin.
Şimdilik hoşça kalın.